Geçen sene yaptıklarımızı yapalım gene Davut amca.
Baş üstüne efendim.
Olur mu?
Olur, gözünüz arkada kalmasın.
Sağ ol, sen bilirsin işini zaten. Gelecek misafirlerin odalarına akşamları mangal koyarız gene.
Hay hay efendim.
Hanımlar ayrı odalarda, beyler ayrı odalarda kalacak. İki oda erkeklere, iki oda hanımlara. Her odaya üç karyola yeter.
Baş üstüne efendim.
Tarık Bey kalkmadı mı daha?
Çok geç uyudu. Odasındaki ışık sabah ezanında anca söndü.
Söylersin ona araziye çıktığımı.
Baş üstüne efendim.
Öğleye doğru dönerim.
Peki efendim.
Gözlerin bir silah, bakışın kurşun, zamansız bir anda kalbimden vurdun. Gözlerin bir silah, bakışın kurşun, zamansız bir anda kalbimden vurdun. Sevgilim ben seni gökte ararken, aniden yanımda, karşımda buldum. Sevgilim ben seni gökte ararken, aniden yanımda, karşımda buldum. Bu kadar sevdimse şaşırma sakın, tarifi imkansız inan bu aşkın. Sen bana yakınsın, hayalin yakın, dünyamda tek seni yaşatan.
Ne güzel sesin var. Çok da ustaca söylüyorsun. Mesleğin şarkıcılık mı?
Hayır, traktörü onarıyorum. Az sonra da Davut Kahya'nın emriyle Ovacık köyüne gideceğim. Elektrik motoru arıza yapmış.
Davut Kahya'yı tanıyorsun demek.
Babamın arkadaşıydı. Şimdi de yanında çalışıyorum.
Hmm, nereden öğrendin?
Neyi? Şarkı söylemeyi mi? Tamirciliği soruyorsanız meslek lisesini bitirdim. Sizi de tanıyorum galiba. Aktaş çiftliğinin sahibi olmalısınız. Geçen yılda geldiğinizi söylemişlerdi.
Evet, adım Pervin.
Benim adım da Arif.
Neredesin merak ettim.
Davut amcaya söylemiştim.
Evet ama saatler geçti. Uzaklara gitmiş olmalısın.
Hayır, şurada tarladaydım. Ha, bir güzel ses duydum Davut amca, çarpıldım.
Arif'i dinlemiş olacaksın.
Evet, tanıştık konuştuk. Başka türlü güzel bir sesi var.
Öyledir. Buralarda eğlence, düğün, harman sonu, okul töreni, her ne olursa olsun Arif'i çağırırlar. Dinlerken kendinden geçer herkes.
Ben de merak ettim şu güzel sesi.
Rahmetli babası da güzel sesli sanatkar adamdı. At koşumları eğer yapardı. Bakır tabaklara çiçeklerden, kuşlardan oymalar işlerdi. Liseden sonra ben yanıma aldım Arif'i. Çiftlikte bir oda verdim. Nerede, hangi iş olursa Arif koşar şimdi. Elinden gelmeyen de yoktur ha.
Sesine hayran oldum. Belki gür büyük bir ses değil ama derin ve etkileyici. İnsanı yüreğinden kavrayan bir sesi var. Keşke bir daha dinleyebilseydim.
Ondan kolay ne var? Şimdi gider çağırırım.
Allah Allah! İyice merak etmeye başladım şimdi.
Hmm, hoş geldin. Sofraya buyur.
Teşekkür ederim, ben yedim.
Davut amca söylemiştir. Bir şarkı ya da türkü istiyorum senden.
Heh. Müzik bir duygu işidir. İşten gelmezse vakitli vakitsiz şarkı söylemek biraz tuhaf olur.
<laughs> Öyle ya. Sahnedeki bir sanatçıdan şarkı ister gibi bir halimiz var.
Eh öyleyse zorlamayalım seni. İstemiyorsan söyleme.
Yo, madem ki arzu ettiniz söyleyeyim.
El uzatma kimseye, eline nazar değer. Açma sakın göğsünü, gülüne nazar değer. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı. Ellerini, yüzünü, saçını koklamalı. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı. Ellerini, yüzünü, saçını koklamalı. Açılma her gönüle, diline nazar değer. Süzülme bir dal gibi, beline nazar değer. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı. Ellerini, yüzünü, saçını okşamalı. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı. Ellerini, yüzünü, saçını okşamalı. Soyunma yalvarırım, tenine nazar değer. En sevdiğim yerinde benine nazar değer. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı.
Ellerini, yüzünü, saçını koklamalı. Seni tenhaya çekip nazardan saklamalı. Ellerini, yüzünü, saçını okşamalı. Yüzünü okşamalı, gülünü koklamalı. Nazardan saklamalı, nazardan saklamalı.